لا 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 ما له تنفيس بلا له تنفيس يعني ميلا سانتريك تيجي براس ميلا سانتريك من غاد شوف نطبق منه هذا.
Falcon Freedom 19.000 kilometrede stop ediyor şikayetiyle geldi.
المعلم
Bu sadece rolantide mi stop ediyor, giderken stop etmesi var mı?
Giderken üstüne.
Giderken de stop ediyor. Tamam.
Daha çok stop ediyordu. Biraz gaz ayarıyla oynadım.
Hı hı. Rölanti ayarı mı yapıldı? Tamam.
Müşür var mı ayak?
Nasıl?
Ayak müşür var mı? Baksana.
Bakalım abi. Var. Var var. Ayak müşürünü iptal etmemişler.
Hı. Ayak indir.
İndireyim mi? Tamam. Rölanti ayarına bakalım abi. Hava ayarı, rölanti ayarı. Araç sıcakken de soğukken de stop etme şikayeti var. Sadece soğukken yapsaydı stop ayarına bakacaktık. Büyük ihtimal karbüratör ayarında sıkıntı var. Şu an hava ayarı, rölanti ayarı yapıldı. Stop etme yok. Çalıştır abi. Biraz çalıştın rölantide.
تعالوا يا حجي.
Geliyorum. Motor soğudu.
Şu anda yarım marşla çalışıyor.
Tamam.
Şu an hava ayarı yapıldı, rölanti ayarı yapıldı.
Bu şeyden hiçbir yerde bulamıyorum ya. Bu fren emaneti.
Manetten değil mi? Çin'den geliyor ya. Yok onlar şu an.
Ne yapacağız ya? Herkesin uğraşıyor.
Gelecek onlar, en sonunda gelecek. Sabah soğukken jikleyi çekin.
Hı hı.
Çalıştıktan sonra hemen kapatın. Jikle çekikken zaten boğulur, çalışmaz.
Biraz sabah çekecek, sabah soğukken bakayım tekrar da.
Bir sıkıntı olursa getirirsiniz bana.
Tamam.